Neden Archana? Neden?
Bize daha önce söylemeliydin. Arjun'la Purvi'yi diyorum. Daha önce söyleseydin bunlar yaşanmazdı.
Tecu, inan bana. Ben de bugün öğrendim. Daha önce buna ihtimal vermiyordum. Öğrendiğim an buraya Manav'a bildiklerimi anlatmaya geldim. Geldiğimde Arjun babana zaten söylemişti.
Babam çoktan öfkelenmişti. Olanları anlatmaya geldiğini tahmin edemezdi. Niyeti seni incitmek değildi. Sadece...
Biliyorum Tecu. Ve sinirlenmesini anlıyorum. Eğer bunu yapan baban olsaydı ben de ona çok kızardım. Ama o benim babasına kızamam Tecu. Manav çok incindi. Kızının ağladığını gören her baba gibi yani.
İyileşmesi uzun sürmez.
Evet. Bu yara iyileşecek elbet. Ama iyileşmeyecek bir yara var. Ovi için endişeleniyorum. Hayat arkadaşım dediği kişinin doğru kişi olmadığı ortaya çıktı. Ne onu seviyor, ne de güvenilir biri Tecu. Ovi Arjun'u seviyordu. Ve ona çok güveniyordu. Ama güveni boşa çıktı. Tecu, Arjun Ovi'ye ihanet etti. Ve biliyorum, Ovi'nin kalbi kırıldı Tecu. Şu an ne olduğunu anlamıyor, zaman gerek. Ama Ovi için Arjun'un doğru kişi olmadığı ortada. Onu içinde bulunduğu durumdan kurtarmamız gerekiyor.
Biliyorum.
Tecu, teşekkür ederim.
Günaydın Archana. Çay yapıyordum ve evde şekerin bittiğini fark ettim. Rica etsem bana bir bardak şeker verebilir misin?
Evet tabii getireyim.
Archana, şu dün gece kapınızın önünde olanlar, bütün o bağırış çağırış kavga neden oldu? Yani neler olduğunu biraz anladım. Ama nasıl olduğunu anlayamadım. Kızınız konusunda çok dikkatsiz davranmışsınız. Damadınızı seçmeden önce araştırmadınız mı? Aman tanrım, şimdi Ovi bir daha nasıl nişanlanacak? Bir de...
Bir dakika teyze. Dün akşam olanları sen de duydun. Olanlar bizi üzdü ve unutmaya çalışıyoruz. Şimdi konuşup hatırlatmasan iyi edersin. Lütfen şu şekeri al ve git.
Tamam gideceğim. Bunun için bana bağırmana gerek yok. Sadece derdinize ortak olmak istemiştim. Ama senin anlamadığın bir şey var Archana. Sorun erkek tarafında. Ama eğer nişanı atarsanız herkes ne diyecek? Sorunu kızında bulmayacak mı?
Teyze lütfen susar mısın? Derdini paylaşmak bu mu? Senin niyetin iyi olsaydı gelip olanları bize hatırlatmazdın. Kızımın duygularını incitmezdin. Şimdi lütfen git, daha fazla üzülmek istemiyoruz. Git buradan. Ha, kimse kızıma dil uzatamaz, denesinler. Ben her zaman kızımın yanında olacağım, onlara cevaplarını veririm. Bu aile meselemiz. Sadece bizi ilgilendirir. Lütfen sen bizim aile meselemize karışma. Şimdi git.
Seninle konuşmaya çalışmak zaman kaybıymış.
Bir dakika. Madem bizimle bir alıp veremediğin var, neden bizden şeker istiyorsun? Bu işler böyle yürümüyor.
Kızların ne kadar terbiyesiz Archana. Hata bende tabii. Seni dostum sanıp kapına kadar geldim.
Dur teyze. Bardağının bizde kalmasını istemeyiz. Yoksa almayı bahane ederek gelip evimize karışmaya falan kalkarsın.
Tecu, Çampa neden buradaydı? Ah, eminim gelip saçma sapan konuşmuştur.
Babaanne sen merak etme. Ben ona ağzının payını verip gönderdim.
İyi etmişsin. Bugün Savita Deşmuk'un torunu olduğunu kanıtladın Tecu.
Baksana Matin. Bu dosyayı bugün bitir. Oberol yapı. Tamam mı? Bekliyorum.
Efendim, toplantınız saat 5'te başlayacak.
Biliyorum.
Biliyor musun? Puni ablam partide herkese aramızda olanları söyledi. Ve şu videoyu çekip dağıtan da Puni ablammış.
Bayan Puni, sizi gördüğüme sevindim çünkü konuşmak istediğim önemli bir şey var, olur mu?
Buyurun efendim.
Yarından itibaren ofise gelmenize gerek yok artık. İşten çıkarılma belgeniz evinize ulaştırılacak, tamam mı? Kovuldunuz.
Efendim, efendim lütfen, lütfen beni işten atmayın. Bu işi çok zor buldum. Ayrıca özgeçmişimi gördünüz.
Hayır, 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 hayır. İşe girmenin sebebi özgeçmişin değildi. Purvi'nin ablası olduğun için işe alınmıştın. Şimdi Purvi gitti ve artık bu şirket senin için bence yetersiz kalıyor. Şimdi senden istediğim şu. Bu şirketten çıkmalısın ve zekanı yapıcı olarak kullanabileceğin daha büyük bir şirkete geçmelisin, tamam mı? Yani eşyalarını topla. Yarın seni burada görmek istemiyorum. Hey! İşinize bakın. Hadi.
Fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.